Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Bruno, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız. Bakugan, iki dünya, bir amaç.
What are you gonna do? The odds are stacked against you. Back against the wall, gotta give it your all. This is the final stand. The power's in your hand. Two worlds collide on the inside. You gotta fight for what's right before it's gone, gone, gone. This is Bakugan.
Bakugan Savaşçıları. Kader boyutu mu değil mi?
Hayır, hayır, olamaz.
İyi geceler Julio.
Bakuganlarım çok azalmış. Artık kaybedemem.
Endişelenme Runo.
Gerçekten de öyle. Şunlara bakmak ister misin? Hayır.
Ha? Ne istiyorsun?
Sadece seni görmek istiyordum Chen.
Sana inanmıyorum Masquerade. Şimdi konuş bakalım.
<laughs>
Kazanırsam sorumu cevaplayacaksın.
Bakugan saha açıl!
Tigrera, sen Bakuganım olduğun için çok şanslıyım.
Söylesene, bir sorun mu var Runo?
Ha? Hayır, hayır yok.
Tamam.
Bakugan! Savaş! Kalk Pyrus Varius!
Bakugan savaş! Kalk Hydranoid!
Maç sahası açıldı.
Benim olacaksın. Geçit kartı açıl. Üçlü maç. Üzgünüm ama işin bitti. Bakugan savaş. Bak Saint Boy. Şimdi izle ve öğren.
Sandpoint'in Varius'la birlikte toplam gücü 690G.
Üzgünüm Masquerade ama şimdi hiçbir şey yapamazsın. Saldır!
<laughs> Yetenek etkin.
Efendim?
Oregona intikamı. Bakalım buna ne diyeceksin?
Yetenek etkin. Hydranoid'in gücü 100G arttı. Her rakibin seviyesi 100G düştü.
Hey Chen, bence Bakupod'una bir daha bak.
Hesaplama tamamlandı. Hydranoid güç seviyesi 550G.
Hydranoid, işini bitir. Ve çabuk olsun.
Sen benimsin.
Bu imkansız. Bir hareketle yaptın.
Ah, ben daha yeni ısınıyorum ufaklık. Bakugan, savaş! Hydranoid, kalk!
Ha? Geçit kartı açıl. Şimdi Fortress karakter kartımı kullanacağım.
Fortress güç seviyesi 740G'ye çıktı.
Güçlerimin nasıl arttığını gör. Seni yeneceğim.
Yenileceksin. Bunu izle. Öfke yüzü.
Fortress gücü 100G arttı.
Fortress'ın öfkesinin kızgın alevleri seni yakacak. Hydranoid. <laughs>
Yetenek etkin. Birleşme kalkanı.
Ha?
Birleşme kalkanımla maç sırasında eklenen bütün gücü çalabiliyorum. Ne düşünüyorsun? Sence iyi bir fikir mi?
İmkansız.
Sen sıcak olduğunu sanıyorsun. Şuna baksana.
Bu sefer sen kazandın. Ah.
Ne dedin sen?
Bir daha söyler misin Runo? Dedim ki bütün Bakuganlarım emekli oldu.
Neden? Bunu anlamıyorum.
Ne oluyor böyle? Sen bir gün bile maç yapmadan duramazsın ki. Ne oldu şimdi yani?
Merak etmeyin, büyütecek bir şey yok.
Neden bu karar verdiğini merak ediyorum.
Ah, Bilemiyorum, bunu açıklamak zor. Ama kararımı verdim ve hepsi o kadar.
Runo!
Bence bunun mutlaka bir nedeni var.
Bunun bir ilgisi var mı bilmiyorum ama son zamanlarda morali bozuk.
Ya?
O sana bir şey söyledi mi Tigrera?
Hayır, söylemedi.
Runo'nun neyi var böyle anlamadım. Masquerade'i yenmek için ona ihtiyacımız olduğunu anlamıyor mu?
Bir nedeni olduğuna eminim. Ve zamanı geldiğinde bize açıklayacaktır der.
Evet. Sanırım bir daha asla maç yapmayacak.
Ha, çok bulaşık birikmiş ve asla bitmeyecek. <laughs> Au! Aa!
Runo, kararın konusunda emin misin?
Eminim Tigrera.
Ben sadece...
Benim için endişelenmen çok güzel. Ama ben kararımı verdim ve gerçekten büyütülecek bir şey yok. Tamam, süpürgeyi bulmalıyım. Ah, oradaymış.
Emin misin Runo?
Evet Tigrera, eminim.
Çok iyi olduğunu sanıyorsun Masquerade ama beni hafife almasan çok iyi olur.
<laughs> Bakugan, savaş! Hydranoid kalk!
Yeni maç başladı.
Bunlar yine hep aynı numaralar. Geçit kartı açıl! Güçlendirme! Bu kartla gücüm oyunda olan aynı özelliğe sahip Bakugan başına 100G artıyor.
El Condor güç seviyesi 440G'ye çıktı.
Üzgünüm Komba. Ama Hydranoid'e karşı hiçbir şey yapamaz.
Öyle mi? Daha yeni başlıyorum. Seni yenmenin zamanı geldi. Yetenek etkin! Sıcak vuruş! Şimdi Hydranoid'in gücü 100G düşecek.
Hydranoid'in gücü azalıyor.
Canımı sıkmaya başladın. Yetenek etkin. Sana bir rakımla bir şeyler göstereceğim. Ve ayrıca karanlık kaosuyla.
Olamaz. Yeteneğimi iptal etti.
El Condor'un gücü 100G azaldı.
Ah, bunu nasıl yaptın?
Komba, beni oyna. Bana ihtiyacın var. Hydranoid'i yenebilirim.
Harpus!
Bunu yapabileceğimi biliyorsun. Lütfen bana güven.
Tamam, anlaştık. Bakugan savaş! Oh! Harpus kalk!
Şimdi sana dersini vereceğim. <laughs>
Umarım kader boyutunu beğenirsin Harpus.
Ah, hayır. Beni korkutmaya çalışıyorsan işe yaramıyor. Ama çok şirinsin. Bunu bilmelisin.
Sohbet etmek isterdim ama Bakugan, savaş! Hydranoid kalk!
Korkunç! Ve sadece dişlerinden bahsetmiyorum bile. Komba, oynamaya hazır mısın?
Evet, geçit kartı açıl. Enerji birleşimi.
Harpus gücü 470G'ye çıktı. Hydranoid gücü 350G'ye düştü.
İşin bitti Masquerade. Yetenek etkin. Tüy fırtınası.
Tüy yutmaya hazır mısın?
Şimdi karanlık kaosu.
İyi bir deneme ama gücün az. Ve fark etmediysen Harpus'un gücü 570G.
Birleştirme yeteneği, ilgi dağıtıcı etki.
Birleştirme yeteneği tüy fırtınasını iptal ediyor. Karanlık kaosu Hydranoid'in gücünü 550G'ye çıkarıyor ve Harpus'un gücünü 470G'ye düşürüyor.
Olamaz. Hayır! Harpus!
Sanırım kaybettim. Çok üzgünüm.
Harpus hayır!
Hoşça kal Komba!
Masquerade! Kazandın!
<laughs> Bakugan savaşçıları birazdan devam edecek.
Bakugan savaşçıları devam ediyor. Hayır, bir daha maç yapmayacağım dedim. Beni zorlayamazsın. Hadi git. Ciddiyim. Beni rahat bırak. Aa! Aa! Tigrera! Korkunç bir kabustu.
İyi misin Runo?
Evet. Rüyamda Masquerade beni yenip seni kader boyutuna gönderdi.
Bakugan savaş! Hydranoid kalk! İşin bitti Billy.
Hydranoid oyuna 450G ile girdi.
Patron başımız dertte. Sence şimdi ne yapmalıyız?
Geçit kartı açıl! Bataklık kumu! <laughs> Sanırım şimdi sen benim elimdesin. Şimdi savaş Bakugan! Tuskor kalk!
Yetenek kartı etkin. Büyük vuruş. Şimdi Cycloid'u yenemezsin Masquerade.
Cycloid güç seviyesi 680G'ye çıktı. Hydranoid güç seviyesi 50G azaldı.
Pekala. Bitir işini.
Yetenek etkin. Oregano intikamı.
Ne oluyor?
Ha?
Evrim geçirmiş Hydranoid avantajlı.
Bunu al.
Hey patron. Seni özleyeceğim Billy.
Hayır! Cycloid!
İçimde çok kötü bir his var.
Tigrera.
Efendim?
Merak ediyordum da sence herkes kızgın mı? Bakuganlar benim yüzümden mi kader boyutuna gönderiliyor?
Bence endişeleniyorlar Runo.
Ha?
Benim gibi arkadaşların da artık neden oynamak istemediğini anlamıyorlar. Ben her zaman senin yanında olacağım. Maç yapsan da yapmasan da. Ben senin dostunum ve bu asla değişmeyecek ve kararlarına kalpten inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim Runo.
Ha?
Görünüşe göre endişelenen tek kişi ben değilim.
Ha?
Beni attığına inanamıyorum.
Sakin ol Drago. Başka türlü nasıl dikkatini çekebilirdim ki?
Bir dahaki sefere bir taş atmayı dene.
Runo, sana bir şey getirdim.
Ha?
Ha, enerji içeceği. Dün artık oynamayacağını söylediğinde moralinin bozuk olduğunu fark ettim. O yüzden sana özel suyumu getirdim. İçinde çok sağlıklı şeyler var.
Ha?
Görüşürüz. Aa, artık oynamamanı takdir ediyorum. Senin maçlarını ben yaparım. Görüşürüz.
Tamam.
Pekala. Kaybetmeye hazır mısın? Bakugan savaş! Hydranoid kalk! Yetenek etkin. Yer çekimi çemberi. Bu karanlığın gücü.
Ha, hayır. Dayanmalıyım. Yetenek etkin. Dalış serabı. Ha, hayır. Benden daha güçlü.
Evet Hydranoid. Gücü içine çek.
İnanılmaz.
Evet Klaus, evrim geçiren Hydranoid hakkında ne düşünüyorsun?
Evrim mi geçirdi?
Dinle Klaus, beni oyna. Bu son şansın.
Olmaz Cyranoid. Seni kaybetmeyi göze alamam.
Başka şansın yok. Beni oynadıktan sonra zihin hayaleti kartını at. Güven bana.
Bu işe yarayabilir.
Ama acele etmeliyiz. Hadi beni oyna Klaus.
Tamam. Ama çok dikkatli olmalısın. Hadi bakalım. Ha.
Bunu başaracağım.
Bakugan, savaş! Kalk Cyranoid.
Ah, yetenek etkin. Geyser Exidra, Hydranoid Griffin'in işini bitir.
Bunun cezasını çekeceksin.
Ama şimdi sende sıra Hydranoid.
Beni yok etmene izin vermeyeceğim. Asla.
Evet, bunu göreceğiz.
Geçit kartı açıl. Ara bulucu.
Sorun nedir? Neden beni dinlemedin? Sana zihin hayaleti yeteneğini kullandırdım. Onu geçirmiş hayaleti yenemezsin.
Evet, vazgeçmeye hazır mısın bakalım?
Rüyanda görürsün. Cyranoid'i yok etmene izin vermeyeceğim. Ama izle. Bakugan savaş! Hadi kalk Cyranoid.
Geçit kartı açıl.
Hydranoid güç seviyesi 670G.
Cyranoid'in bu kadar güce ulaşması mümkün değil. Bu kadar yeter. Yetenek etkin. Dalış serabı. Başka bir karta yüz Cyranoid. Ne? Hayır Cyranoid. Oraya değil. O bir zihin hayaleti kartı. Ne yapıyorsun?
Benim görevim senin için oynamak Klaus. Ama bu stratejiyle kaybederiz. Üzgünüm ama emirlerine karşı gelmeliyim.
Cyranoid yanılıyorsun.
Ah, sorun mu yaşıyorsunuz? Bakugan, savaş! Hydranoid, kalk!
Ha? Bunu beklemiyordum.
Her şey yoluna girecek Klaus. Benimsin Hydranoid.
Cyranoid!
Ha, demek küçük planın kendini feda etmek. Efendim dediğin acemi için mi? Pek zekice değil. Yetenek etkin. Ha! Nihai vuruş.
Cyranoid geri gel.
Bunun için çok geç. Yetenek kartın işe yaramaz ve Bakugan'ın tek gidiş yolculuğuna çıktı.
Aa! Aa! Sirenoid!
Hoşça kal Klaus. Seni asla unutmayacağım. Hoşça kal.
Sirenoid! Böyle sona ermemesi gerekiyordu. Oh.
Heh. Pekala savaşçılar. Şimdi sıra sizde.
Ne?
Ciddi olamazsın.
Bunu tekrarlayabilir misin Runo?
Dedim ki Bakugan emekliliğinden emekli oluyorum. Yani devam edeceğim.
Evet ama fikrini neden değiştirdin?
Evet, her şey yolunda mı? Bir şey yüzünden endişelenmiyor muydun?
Aslında evet. Ama saçmalıyordum ve biraz da bencil davrandım. Kendim için üzülüyordum. Ama arkadaşlarımı hayal kırıklığına uğrattığımı anladım ve buna asla izin veremem. Siz benim için aile gibisiniz.
Harikasın Runo. Dönmene çok sevindim.
Evet. Teşekkür ederim çocuklar. Bu benim için çok şey ifade ediyor. Evet, kim bir şeyler yemek ister, ne getireyim?
Ne bir düşüneyim. Tatlı menüsündeki her şeyden.
Dan, şansını fazla zorlama, tamam mı? Ayrıca son günlerde biraz kilo aldın. Al biraz havuç suyu içsen.
Teşekkür ederim ama hayır teşekkür ederim. Ah, bu iğrenç kokuyor.
<laughs> Dün bana getirdiğin suyun aynından Dan. Unutmadın değil mi? Neden tadına bakmıyorsun?
Evet, her şey normale döndü.
<laughs>
Çok şirin bir çift.
Evet, öyleler.
Böyle bir şey olmadığını biliyorsunuz.
Biz sadece arkadaşız.
Komik olan ne? Ben ciddiyim.
Hazır olsan iyi olur Şun. Çünkü kaderle bir randevun var. Bakugan askerlerinin Bakuganlarını yenip onları kader boyutuna gönderdi. Şimdi de savaşçıların peşinden geliyor. Ama bunu yapmasına izin vermeyeceğim. Benim takımım Masquerade'le maç yapmaya hazır. Şun bile bizimle olacak. Dikkat etsen iyi olur maskeli çocuk. Çünkü Drago sana iyi bir ders vermeye hazır ve bu hiç hoşuna gitmeyecek. Bakugan, savaş! Görüşürüz.